Şimdi efendim emlak piyasası önce geldiği için teşekkür ederim. Emlak piyasasına şu anda güzel bir durumda. Yalnız bu faizlerde bir yükseliş oldu. Bundan sonraki nasıl olacak onlar hep zaman hep beraber gösterecek, zaman gösterecek. Durum bu. Bir hız kazandı. Yalnız şu var, dairelerde bir yükseliş oldu. Otomobillerde de bir yükseliş oldu. Çünkü devlet baba kalktı halkı için, bizler için kredileri düşürdü. Yalnız kredi düşürünce bazı içimizde fırsatçılar var. Bizim milletimizin içinde fırsatçılar var. Bunlar kafalarına göre zam yaptılar. Daireler ne oldu da bazı dairelerde 50 bin, 70 bin, 100 bin, 150 bin daire zam geldi. Ben onu anlamış değilim yani.
Evet, şu an tekrar faiz oranları biri geçti. Tekrar satışlar durdu mu sizce?
Şimdi satışlar onu zaman gösterecek. Bizim görüşümüz biraz duraklama olacak. Neden duraklama olacak? Çünkü eskide cebinde 50 bin arası olan gitti 500 bin lira bir ev aldı. 100 bin olan gitti 700 bin lira bir ev aldı. Ben bunu anlamış değilim yani.
Biliyorsun geçtiğimiz günlerde belediye başkanımız Sayın Mehmet Sarı açıkladı. Yeni imar alanını Zergil mahallesinin bulunduğu noktada. Siz bunu nasıl karşıladınız? Bu durum ilçedeki imar sıkıntısını biraz rahatlatacak mı efendim?
İlla ki rahatlayacak. Öncelikle kendilerine teşekkür ederim. Çünkü bizim devletimizin hazine arası o bölgede var. Nereden baksan imara giren yerin %80'i hazine arası. Aşağı yukarı 3 milyon metrekare yakın bir yer. İlla ki Nizip'in yükünü biraz hafifletir. Güzel olur yani.
İlçemiz hazine arazisi yönünden kısır bir ilçe diyebilir miyim?
Aynen, aynen kısır bir ilçe. Antep'e baktığın zaman Şahin Bey, Şehit Kamil buranın hazine arası bizkinden daha çoktur.
Evet.
Bizde de Nizip'te baktığın zaman yalnız o bölgede, Zergil Tepesi'nin sol tarafı o bölgede hazine arası bayağı geniştir. O karar almaları güzel bir karar. İsabetli bir karar.
Evet. İleriki zamanda oranın başlanmasıyla daire fiyatları olsun, biraz arsa fiyatları olsun bir düşüş olacak mı efendim?
İlla ki, illa ki olur. Güzel oldu yani. Onun için yani memleketimize hayırlı olsun yani. Güzel oldu orası.
Peki efendim, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Faiz oranları düştüğünde daire fiyatları yükseldiğinden dolayı biraz olsun daire alacakları mağdur oldu. Ama şimdi faizler geri yükseldi. Daireler yine aynı para. Düşüren yok. Bence nasıl faizler düştüğünde daireleri yükseltirlerse şu anda da kredilerin yükselmesi dairelerin biraz olsun düşürmesi lazım yani müteahhitlerin.
Oranlar ne kadar yükseldi efendim tekrar?
Oran şu anda neredeyse birin üzerine çıktı.
Evet.
Yani bence yani şu anda zaten şu anda sıkıntı Nizip'te arsanın az olması veya arsaların kat yüksekliğinin az olması. Mesela örnek vereyim, Adliye Sarayı 600-700 metre arsa var. İki kat müsaade verilmiş. Ben buradan yetkililere Facebook'ta da yazdım. Sesleniyorum. İki kat 600-700 metre arsaya iki kat adam yaparsa müteahhit ne kazanacak? Eğer 5 kat olsa oraya bugün 1000 dairelik blokluk yer yapılsa Nizipli biraz olsun rahatlayacak.
Evet, Zergil ile ilgili bir açıklama vardı. Yeni imar alanı. Onun oluşmasıyla biraz rahatlar mı efendim?
Valla Nizip'e hayırlı olsun.
İmar sorunu çözülür mü?
Nizip'e hayırlı olsun. Aslında millet daha değişik yer bekliyordu. Mesela Fatih Sultan olsun, Mimar Sinan olsun. Ama tabii ki orada hazine malı olduğu için ucuz orada devletin malı durduğu yerde pahalı yer yapılmasın diye orayı tercih ettiler. Aslında iyi bir tercih. İnşallah en kısa zamanda yapılır. Nizip'imiz rahatlar. Ben biri beni aradığı zaman inan edin daire 300 milyar, 400 milyar daire şu anda arıyoruz. Piyasayı geziyoruz. Yok.
Evet.
Hani fiyatlar yüksek ama en azından hızlı bir şekilde yapılırsa Nizip'in rahatlar yani Nizipliler rahatlar.
Şu an daire fiyatları en ucuz daire ne kadar, en pahalı daire ne kadar ilçede?
Ya şu anda en ucuz daire yani en kötü 25, 30, 35 yıllık petek evlerinde 170-200 bin lira arası. O da bulunmuyor yani.
Evet.
Bulunmuyor.
En pahalı daire ne kadar Nizip'te efendim?
En pahalı 1 trilyondan 1-200'e kadar var.
Var diyorsunuz.
Var. Bundan önce en pahalı ev 800'dü. 3-4-3 ay önce faizlerin düşmesiyle fiyatlar fırladı.
Bir hareket oldu. Tekrar şu an o hareket düştü diyebilir miyiz?
Tabii hareket niye düştü? Piyasayı yükselttiler. Faiz oranları düştü diye hareketlendi. De biraz düşmesi lazım yani dairelerin ama düşüş yok bence.
Tekrar şu an yükseldi.
İnşallah o Zergil'deki yer yapılırsa en kısa zamanda biraz rahatlar.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.